Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sirac Güzel Stick War Legacy'nin 3. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Magic Hill'leri falan yenmiştik. Şu Pertland Mertland, dur tam ekran yapalım. Şimdi West Wind'leri mi ne yeneceğiz galiba? Bakayım. Bir dakika şuraya gel. Aynen West Wind'leri yeneceğiz. Ve oyna deyip devam ediyoruz hadi. Yükseltme falan kalmış mı? West Wind'i özgür kılın. Archidonlar var, Spertonlar müttefik oluşturdular ve West Wind halkına dünyayı dar ediyorlar bu tarafsız ülkeyi. Özgür kılın. Archidon, Sperton heykelini yıkın. Evet arkadaşlar, bu gafil herifler en son gene başkalarına çöküyorlardı. Şimdi gene başkalarına çöküyorlar. Geçen de yine millete çöküyorlardı. Heykellerini yıkmıştık. Bu mızrakçı herifler ya. Mızrakçılarla okçular galiba millete çöküyorlar. Bir kılıççı çıkaralım şuradan. Ne olur ne olmaz. Dur ben bir teftişe gideyim önce. En son hep teftişe gidiyorum. Şöyle bir dalalım. Gel buraya kanka, nereye kaçıyorsun ya? Hadi Allahu Ekber deyip dalalım biz bence. Tamam. Bu gafil herifler hep dalıyorlar başkalarına. Destur. Savaştayız. Hadi 3 2 1 bam. Alan lan dalamıyorum. Ne oluyor lan? Aha ölüyor bizim adam. Kaç. Yanlış taktik. Dur bir tane daha şeyci koyalım. Sonra 2 şöyle bir 3 4 okçu. 4 okçu daha gelsin. Bunu bırakalım biz buradan. Ben sesi açarken adamlar saldırıya geldi. Kaçın kaç kaç kaç. Dur dur dur. Dur girin içeri gir. Şşt lan, herif heykele saldırıyor. Okçular mokçular geliyor. Tam okçularla biz bunları indiririz abi. Terbiyesizler ya, bizi pusu kuruyorlar. Be hey gafiller. Bizim yokluğumuzu fırsat bilip siz nereye saldırıyorsunuz? Abi defend defend çabuk. İki tane kılıççı gelsin hemen. Bunlar saldırıya geçiyorlar direkt çünkü. İki kılıççı, hatta full kılıççı gelsin. Kılıççılarla ben direkt dalacağım. Gelsin bir tanesi. Tamam nice, güzel güzel, bayağı paramız oldu. Ben orada kamerayla oynarken şimdi bir tane daha şeyci çağıralım. Bir de şey çağıralım. Bu büyücüden çağıralım abi, büyücü. Buraya saldırırlarsa işe yarar. Karşı saldırı yaparsak eğer işe yaramaz da. Geride duruyor ya sürekli. Ama buraya gelince bir tane koyuyor, hepsi yere düşüyor. İki tane de şey çakalım abi bundan. Aa bunlar saldırıya geçiyor. Aa bunlar bize fake atıyor galiba ya. Ne yapıyor bunlar, ben anlamadım. Ne yapıyor bunlar? Tamam şimdi saldırıya geçeceğiz. 3, 2, 1. Saldırın aslanlarım hadi. Allahu Ekber. Direkt dalıyoruz hadi hadi. Gel lan buraya koş. Ya da bunu bırakalım kendisi. Oha. O bayağı okçuları bayağı vuruyor bunların lan. Tamam. Abi yıkabiliriz hemen. Direkt heykellerini yıkmaya odaklan. Direkt direkt odak. Takviye çağırıyorlar. Tamam alırız takviyeyi de ya. Alırız alırız alırız. Hadi hadi hadi. Ölmeyek lan.
Tam geri dönüyoruz. Geri dönün. Tam geri dönün. Bu harekat başarısız oldu. Lan abi büyücüyü de öldürüyorlar. Lan yaşlı adamdan ne istiyorsunuz lan? Yaşlı kadından mı adamdan mı bilmiyorum ama. Aa öl ağla. Aa bu da öldü. Tam savunun. Savunun askerler. Savunun. 16 tane daha geliyor. Şu 16 tane daha gelse alırız da hadi. Abi okçular çok sıkıntılı ya. Kaç kaç, içeri gir, içeri gir. Okçular da ölmesin abi. Okçular da ölmesin. Okçularla savunuruz biz. Şu askerlerimiz de gelsin de. Abi kaleyi indirecekler ya, bu ne? Abi çık dışarı, çık çık çık. Şş, gel gel gel. We are help diyor. Help'e ihtiyacımız var tabi lan. Şş, dalın lan şunlara. İndirirsiniz aslanlarım, hadi hadi. Tam indirdik buradakileri. Kaçıyorlar. Bu bizden mi? Bu bizdenmiş aslında. Dur dal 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 dal. Şu okçuları indirelim abi. Hadi indirin şu okçuları artık ya. Uyuz oldum şu okçulara ha. Ha kaçarsın. Saldır abi saldır. Ya da dur dur, orduyu toplayıp öyle mi gidelim? Tam biraz daha bekleyelim abi. Ve saldırıya geçiyoruz. Allahu Ekber. Şu orduya bak be. Osmanlı ordusu bunlar. Oo fena fena vuruyorlar okçuları, fena vuruyor. Tamam saldır abi saldır. Nerede büyücü? Bu da arkadan geliyor. Abi şurayı geçebilirsek, ilk dalgayı aşabilirsek alacağız. Tamam okçuları da indirin abi. İndirin okçuları da. Yıkın abi kalesini şunun. Yık abi yık. Tamam aldık aldık. Takviye çağırma. Abi ne ilgileniyorsunuz onunla ya, vurun. Gariban adamı ne öldürüyorsunuz orada? Victory. Bir kez daha bir ulusu özgürlüğüne kavuşturdunuz. Düşman güvende kalmak için Ice Hill'e kaçtı. Tehlikeli bir yolda seyahat etmelisiniz. Tehlikeli bir yolda seyahat etmelisiniz. Ne alaka? Neyse düşman gene kaçmış. Şimdi neyi yükseltelim ben onu bilmiyorum. Abi bence bunu yükseltelim. Tamam. Kılıççıyı artık fullledik. Komple fullledik. Bu zaten fulldü. Tamam güzel. Hazır veriyoruz. Şimdi neye dalıyoruz abi? Şimdi arkadaşlar No Man's Land diye bir yere saldırıyoruz. Oyna diyorum. Ne diyor? No Man's Land. No Man's Land. Yerlilerin devasa canavarlar olduğu söylenir. Bu ne lan? Garip bir yere geldik. Dev adamlar mı çıkacak burada? Ha burada dev adamların bölümü arkadaşlar. Şimdi buradan önce bir tane kazmacı alalım. Kazsın madenci alalım. Şimdi kazmacı aldık bir tane. Oha herifler kaç taneyle başlıyor? 5 taneyle başlıyor. Biz de bir tane daha. Dur iki tane daha çağıralım. Bir tane de kılıççı çağıralım. Oha lan dev. Burada adamla vuruyor galiba. Lan. Bu direkt buraya geliyor. Nasıl iş lan bu?
Aa. Bence ben bunu alırım. Ben bunu alırım ki abi. Kaç. Abi siz girin içeri abi. Siz girin, ben bunu ayı oğlu ayına bak, ayıya bak. Lan hızlı koşsana, şimdi yavaş koşmanın zamanı mı? Abi bu anca okçuyla alınır ha. Ölmüyor ya. Tamam, arkadan vur kaç yapmamız lazım abi. Neyse. Abi çıkın dışarı ya. Çık çık çık. Help, yardıma ihtiyacınız falan var mı diyor. Öyle bir şeyler diyordu daha demin de. Abi dalın bunlara ya. Biz bunu nasıl alacağız? Ayı gelip direkt saldırıyor ya. Aa. Abi direkt. Bunu bir de en iyi okçular alır galiba. Okçu da bir tane çağıralım. Abi ben bunu tek başıma almaya çalışacağım. Bakalım ne olacak. Niye bu yavaş koşuyor ya? Dur bir tek başıma almaya çalışayım. Tamam, sen kendi kendine vur öyle oraya. Tamam bak, vuracaksın burada bir tane. Tamam, iki tane yapıştırdım. Kaçacaksın sonra. Kaç. Canın da olacak gibi olacak. Çok kafiyeli bir söz oldu. Oha lan. Şşt lan, aa, madencilerinizi öldürün benle. Aha, ağlayın. Lan hızlı koşsana ya. Hızlı koşmadığı için öleceğiz ya, harbi diyorum. Ayılara bak. Aa, saldırıya geçecekler şimdi. Abi derhal şey yapın. Kendi kendinize vurun abi, bana ne. Ben sizin madencinizi öldüreceğim. Bana ne. Al. Para kazanamayın artık. Tamam abi, bunlar kolay ölüyor böyle. Abi derhal derhal kaç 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 kaç. Vur indir şunu, vur indir abi, vur indir. Tamam olsun, kaç madencini öldürdüm, ağla. Tamam abi, gerisiyle okçu basmamız lazım bizim. Okçular gelsin, direkt dalıyoruz. Çünkü bunlar bunları oyalarken okçuyla biz alabiliriz. Kılıççıyla gidelim gene, biz bunları sinir edelim abi. Ajanlık yapalım orada. Bak hop. Oba bak. Vursana vursana. Tamam şimdi ne vurursun? Hop, hadi o tarafa onlar vururken gidip bir tane madencisini öldüreyim. Gel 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 gel. Ya kaçırdım. Geberin ulan. Oha. Kaç abi kaç. Şşş.
Öldürebildim mi? Öldürdüm galiba. Aa, bunlar geliyorlar lan harbi harbi. Gelmiyorlar ki. Yo. Abi saldırıya geçin abi. Saldırıya geçiyoruz. Allahu Ekber. Özel güç, dur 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 bir dakika. Bir dakika. Bir şey alabiliyor muyuz? Saldırı gücü falan. Forward saldırı hızını 20 saniye süre ilk katına çıkarın. Tamam abi, bundan alalım bir tane. Devam et. Kullanacağım ben bunu. Allahu Ekber, özel güç kullanıyorum. Vaa, bağırıyorlar. Tamam alacağız abi, aldık. Aldık. Dal abi, dal dal dal. İndirirsiniz abi, indiririz indiririz. Tamam. Süper abi, süper. Tamam, 22 katına çıkardık. Özel güç işe yaradı bayağı. Özel güç olmasa belki zor alırdık. Ne oluyor lan, takviye çağırdı diyor. Abi indirin şu kaleleri, o bilmem neleri ya. Derhal biz de takviye çağıralım. Şşt, vur vur vur. Nerede bizim adam, onu bile göremiyorum ki. O kadar karma karışık. Kan revan içinde her yer. Okçular bayağı işe yarıyor yalnız. Tamam. İndirdik abi. Sonunda be, indirdik. No Man's Land ülkesine barbar yerlilerini yendiniz. Bunları daha sonraki savaşlarda kullanabilirsiniz. De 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 de. Giant, Giant, Giant. Dev geldi bu sefer. Dur, yükseltme geldi. Şimdi yükseltme yapalım mı? Yok, yükseltme bir sonraki bölümde yapalım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla Stick War Legacy videosu gelmeyi istiyorsanız videoya like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.